on on altı Mayıs Engelliler Haftası kapsamında Karatay Özel Eğitim Meslek Okulu tarafından anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Ulubatlı Hasan Spor Salonu'nda gerçekleşen etkinlikte özel öğrenciler futsal maçında karşı karşıya geldi. Karşılaşmaya Karatay Kaymakamı Cengiz Ayhan ve Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da katıldı. Renkli görüntülere sahne olan mücadeleyi tribünleri dolduran öğrenciler, öğretmenler ve aileler büyük ilgi gösterdi. Maç boyunca hem eğlenen hem de özel bireylerle kurulan güçlü bağlara tanıklık eden izleyiciler keyifli anlar yaşadı. Etkinlik özel öğrencilerden oluşan mehter takımının gösterisiyle başladı. Ardından protokol üyeleri öğrencilerle birlikte fide dikimi gerçekleştirdi. Gün boyunca çocuklarla yakından ilgilenen Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, etkinlik sonunda bir sürpriz yaparak TOGG aracıyla öğrencileri gezdirdi. Çocukların yaşadığı mutluluk görülmeye değerdi.
Gezelim mi? Tamam, gezelim biraz.
Etkinlik sonrası açıklamalarda bulunan Başkan Kılca, kıran kırana bir mücadeleydi, her dakikası ayrı bir keyifti. En özel arkadaşlarımı yürekten tebrik ediyorum. Bizler sevgiyi merkeze alan bir anlayışla özel vatandaşlarımızın ve ailelerinin her zaman yanındayız. Onlarla birlikte her engeli aşıyoruz, aşmaya da devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Yakup gel. Hadi bakalım. Hadi.
Karatay Kaymakamı Cengiz Ayhan da etkinliğin her yönüyle örnek bir organizasyon olduğunu vurgulayarak emeği geçenlere teşekkür etti.
Sayın Müdürümüze.